Bayanlar baylar, sevgili çocuklar, hepinize Ankara'dan sevgiler saygılar sunuyoruz. Bugün 27 Kasım 2024 günlerden 4 derece bir sıcaklıkta Ankara'da pazar yerindeyiz. Sevgili takipçiler, her şeyden önce bir önceki videoma gösterdiğiniz teveccühten dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Elimizden geldiği kadar sizlere layık olmaya çalışıyoruz. Hazırsanız emniyet kemerlerimizi bağlayalım. Videomuza başlayalım. Saat 15 itibariyle pazarda bir hareketlilik var. Ama biraz önce bahsettiğim gibi ciddi derecede soğuk var Ankara'da. Bu şekilde fiyatlarımızı araştırmaya başlayalım.
Dayı gözlerim var ya görmüyor diyenlere geldi dayı. Göz doktoru geldi göz.
Evet.
Başka bir şey abla.
Esnaf arkadaşlar.
Abla sana şöyle vereyim.
Evet değerli takipçiler, havuç 10 lira. Turp 30 lira. Beyaz turp 30, siyah turp 30. Patates 10 lira. Patates 10 lira. Ispanak 35 lira. Turp 30 lira. Havuç 15 lira. Yeşillikler 7,5 lira. Evet. Pazarın en renkli tezgahlarından birine geldik. Rengarenk bir tezgah. İşletmeci arkadaşımız da burada. Nasılsınız? İşlerimiz nasıl?
Kış moduna girdik. Normaldir yani. İşte zayıf şu an.
Evet. Ankara'da ciddi bir soğuk var.
Kuru hayat çok.
Evet. Pazara geldik.
Zaten pazar ikinde sonra pazarlar haliyle müşteri çekiliyor.
Evet. Daha iyi olur inşallah. Siz evet tezgah ışıl ışıl değerli takipçiler.
Hayırlısı Allah'tan olsun ya. Teşekkür ederim. Çekiminiz için.
Çok güzel. Biz teşekkür ederiz. Her zaman esnaf arkadaşlarımızın yanındayız.
Saygılar ve hürmetler.
Çok teşekkür ederiz. Evet, kış sebzesinden lahana bu hafta oldukça fiyatı yükselmiş. 70-80-100 fiyatları. 70-80-100 lira olarak fiyatlandırıyoruz. Bu hafta lahanaya ciddi zam var. Evet. Evet, sazan balığı kambur sazan olarak geçiyor. 70 lira kilosu. Normal aynalı sazan 100 lira. Yayın 150 lira. Hamsi 150 lira.
Evet, esnaf arkadaşlarımız bu soğukta
Şu tezgahı çek.
soğan demetlemeye çalışıyor. Arkadaş kolay gelsin. Hava soğuk. Allah yardımcınız olsun.
Abi.
Çok zor. Soğanlar burada. Burada. Onları bağ yapıp satmaya çalışıyor. Bütün esnaf arkadaşlara bu soğukta kolaylıklar diliyoruz. Evet, değerli takipçiler, sarımsak fiyatları kışın girmesiyle bir miktar arttı. 330 liraya gördük Taşköprü sarımsağında. Rengarenk kestaneler tam mevsimi. Kavrulmuş ve kavrulmamış çekirdekler var. İşletmeci arkadaşımız burada. Arkadaş kolay gelsin. Nasılsınız? İşlerimiz nasıl?
Elhamdülillah, çok şükür. Çorbamız kaynıyor.
Öyle olsun. Daim olsun. İyi olsun işleriniz. Sağlıklı olun. Kış aylarında kendinizi koruyun. En çok önemli.
Evet.
Hepinize kolay gelsin diyorum.
Teşekkür ederim.
Hayırlı işler diliyoruz. Burada cin mısırları, nişastalar, baharatlar paketlenmiş. Burada biberler var. Burada giysiler var. Parça giysiler tek tek satılıyor. Herkesin bütçesine göre giysiler var. Öyle. Kolay gelsin. Hayırlı işler diliyoruz. Nasıl işleriniz? Daha iyi olsun. Daha iyi olsun. Kolay gelsin. 30 lira domates, salatalık 35 lira. Portakal, sıkma portakal 20 lira. Nasıl arkadaş işler? Hava soğuk.
Normal abi ya.
Esnaf arkadaşlar çayla durumu kurtarmaya çalışıyorlar. Ciddi derecede soğuk var. Arkadaşlar kolay gelsin.
Başka ne?
35 lira domates. Kırmızı pancar 20 lira. Turp 30 lira. Nasıl işleriniz?
İyi iyi, sıkıntı yok.
Daha iyi olsun. Kolay gelsin.
Pazarlar ucuz.
Mantar 60 lira. 50 lira mantar. Kivi 30 lira. Pazar bu şekilde devam ediyor. Bir kalabalık da yavaş yavaş başladı. Mandalina 25 lira. Kışın vazgeçilmezi mandalina. Portakal 25 lira. Trabzon hurması var 50 lira.
Adamlar gidiyor. Toprağıyla getiriyor.
Muz 49,75.
40 lira.
Nasıl arkadaş pazarın durumu?
Abi pazarın durumu normal. İdeal. Geçinip gidiyoruz.
Peki. Kolay gelsin.
Herkese selam. Abone olmayı unutmayın.
Ah portakal ah kaynana başında kalsın kaynana.
Benim ala şunu.
Abla Hülya Avşar'ın yediği portakaldan abla. Gel.
Baba aynı boy, baba aynı boyu.
Arkaya geç.
Evet, 20 lira portakal.
26-25'tir bizim gelin.
15 lira kuru soğan, 200 lira sarımsak. Kolay gelsin. Kolay gelsin amcam. Kendine dikkat et, havalar soğuk. Evet, esnaf arkadaşlarımızın durumu ciddi derecede çok zor. 12,5 lira patates. Amcamız tek başına burada pazar tezgahı düzenlemeye çalışıyor. Allah yardımcısı olsun. Portakal 15. Mandalina 25, elma 35. Elma 35. Evet, pazarın genel görüntüsü bu. Trabzon hurması 40 lira. Mandalina 25 lira.
Evet.
Arkadaşlar kolay gelsin.
Markette 50, bizde 25.
Kolay gelsin.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Havalar çok soğuk. Kendinize dikkat edin arkadaşlar.
O havada bizim havamız abi.
<laughs> Evet. Kolay gelsin. Evet. Ispanak 30 lira.
Baba çek baba çek. Vay. Benim amcam gel.
Evet. Pazarcı esnafı müşterilerinin ellerini öperek karşılıyor. Evet. Kolay gelsin.
Kalmadı vatan geminin malları.
50 lira pırasa.
İba ne olur ya. Ha şöyle.
Maydanoz ne kadar arkadaş maydanoz? Evet. Pazarda görülmeyen bir rakam, maydanoz 5 lira. Hanımefendiler seçiyor. Mandalina 35 lira. Arkadaşlar kolay gelsin. Nar 25 lira. Trabzon hurması 50. Evet. Pazarda da ciddi bir soğuk var. Bir de hareketlilik de başladı. Evet, kereviz. Brokoli 60 lira. Karnabahar 60 lira. Nasıl arkadaş pazarın durumu?
Sağ ol abi, Allah razı olsun. Valla biraz hava soğuk, soğuklarla mücadele ediyoruz.
Evet, Ankara'nın bu soğuğu her zaman
Öbür türlü fiyatlar halde yüksek. Burada hani müşteriye açıklama yapamıyoruz.
anladım.
Bizim elimizde olan bir şey değil. Bakalım sonumuz hayırlısı olsun.
Kolay gelsin. Havuç 15 lira. Turp 30 lira. Evet. Limon bak.
Yazın 80 liraydı. Ne güzel tek sıra satılıyordu. Şimdi 30 lira, 20 lira, 15 lira, 10 liraya kadar satan arkadaşlar var.
Evet.
Bir de gelip mana arıyorlar. Bunun burasında leke var. Yazın 80 liraydı, tek sıra satılıyordu. Tek sıra.
Doğru söylüyorsunuz.
Ya
Şu anda limon 20 lira.
ucuz oldu mu böyle oluyor bak.
Evet.
20 lira.
Evet.
Bunu üreten adam eline ne geçiyor?
Evet. Kolay gelsin arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Evet. Değerli takipçiler, pazara sanki uğurlu geldik. Biraz güneş açar gibi oldu. Elma 25 lira. Mandalina 20 lira. Delikanlı nasılsın? İşler nasıl? Evet, 20 lira mandalina, evet. Mandalina çok güzel görünüyor. Evet. Nar 35, üzüm 50. Kivi 50 lira. Mandalina 20 lira. Domates 30 lira. Arkadaşlar kolay gelsin.
Sağ ol amca, hoş geldin.
Teşekkür ederiz. 30 lira. 20 lira mandalina. Rengarenk bir tezgah. Evet, yazdan kalma erik. Arkadaşlar ne eriği bunun ismi ne? Evet. Erik bu mevsimde 27 Kasım'da erik değerli takipçiler. Trabzon hurması 35 lira. Pazarın en lüks ürünlerinin satıldığı tezgaha geldik. 60 lira mandalina. 60 lira lüks elma. 60 lira çıtır elma diyoruz buna. Evet arkadaşlar kolay gelsin.
Sağ olun efendim. Ben de bir röportaja var mısın?
Kolay gelsin.
Sağ ol amca, hoş geldin.
Nasıl pazarın durumu?
Pahalı amca, çok pahalı. Hal de pahalı, pazar da pahalı. Ne yapacağımızı bilmiyoruz.
Evet, kolay gelsin.
Anne bir kilo.
Evet. Pazarın şöyle genel durumunu göstereyim size de takipçiler. Pazar bugün oldukça kalabalık. Yeşil ürünler. Yeşil ürünler 10 lira, kıvırcık 30 lira. Öyle. Muz 60 lira. Trabzon hurması 50 lira. Evet. Evet, pazarın yeşillik bölümü. Kolay gelsin. Nasılsınız? Brokoli 80 lira, havuç 25 lira. Kolay gelsin arkadaşlar. Portakal 25, mandalina 20.
35 lira Trabzon hurması.
Amca, Allah amcama sabırlar versin.
Evet değerli takipçiler, mandalina 30 lira. Nasıl arkadaş pazarın durumu? Pazarın genç yakışıklı esnafları. Evet, 30 lira mandalina. Nar ne kadar?
Nar 30 lira.
Nar 30 dedi ama 25'e düştü şu an itibariyle. Değiştirelim hemen tezgahı. 25 lira elma. Evet arkadaşlar, kolay gelsin. Evet değerli takipçiler, Ankara'daki pazar gezimiz burada sona eriyor. Hepinize kucak dolusu sevgiler, saygılar gönderiyoruz. Hoşça kalınız. Kanalımızda kalınız.